Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar akşam oldu ve benim de canım çok fazla tatlı çekti. O yüzden şöyle dolabımda böyle bir supanglem vardı. Bunu da bana bir şeyden hediye ettiler ama trileçedendi galiba, böyle ikili bir şekilde satılıyordu. Ben de hemen şöyle akşam olmuşken bir tane supangle yapayım dedim. Şöyle arkadaşlar size malzemeleri söylüyorum. Bu arada en alt kısmına, yani alt kısmına kek koyuyoruz. Kakaolu kek almıştım ben. E, dolabımda vardı dört adet, beş adet ya da dört beş olması lazım arkadaşlar. Onu tam emin olamadım. Sonrasında bir yemek kaşığı sana yağ koyacağız. Yani e, margarin koyacağız. Süslemek için hindistan cevizi, sütümüz burada ve tabii ki de supanglemiz de burada. O zaman hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle supanglemizi yapıyoruz. Onun için de şu şekilde iki buçuk su bardağı süte ihtiyacımız var. Hemen sütü koyuyorum. Hatta önce bence e, toz karışımını koyalım. Onun üzerine sütü ekleyelim. Şu şekilde açtım. Şuradan açma yeri var zaten. Açıyorum. Hemen tencereme koyuyorum. Bu arada arkadaşlar böyle hazır şeyler de açıkçası pratik oluyor. Özellikle de akşam böyle canım işte tatlı falan çektiği zaman gerçekten çok pratik oluyor. Bir, toplam iki buçuk su bardağı süt koyuyoruz. İki, bakalım bu da iki buçuk, tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben hemen çırpıcımı alıyorum ve hemen karıştırıyorum. Aldım ve geldim. Şöyle ocağımı almadan önce güzelce çırpıyorum. Bu arada arkadaşlar margarini de kaynadıktan sonra bir yemek kaşığı margarin koyuyoruz. O da güzel bir tat veriyor. Şöyle güzelce karıştırayım. Sonra da hemen ocağıma alıyorum. Kaynayana kadar bu şekilde pişiriyorum. Bakın arkadaşlar supanglemiz güzelce kaynamaya başladı. Şöyle odaklasın. Şu şekilde biraz daha güzelce kaynasın. Sonrasında kapatmaya bir iki dakika kala da bir kaşık margarin koyacağım. Evet, supanglemiz güzelce kaynadı. Şimdi de margarini koyuyorum arkadaşlar ve tekrardan karıştırıyorum. Of, çok fazla buhar çıkıyor. O yüzden odaklamıyor. Arkadaşlar umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle biraz buharı geçse göreceksiniz aslında. Ama şimdi arkadaşlar ocağımın altını kapatıyorum ve bu güzel supangleyi biraz soğumaya bırakıyorum. Şimdi supangle soğurken ben de borcama şöyle keklerimi güzelce yerleştirdim. Artık supanglemizin soğumasını bekliyoruz. Evet, şimdi şöyle supanglemiz biraz soğudu. Onu güzelce karıştırıyorum ve kek serdim, işte kek döşediğim borcamıma yavaşça şöyle döküyorum.
Her yerine gelsin. Vallahi o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Yani bir beş dakikamı bile almamıştır. Bakmayın videolarda işte e, sanki çok fazla uzun sürüyormuş gibi oluyor ama aslında o kadar fazla uzun sürmüyor ama hem video çekip hem yapması biraz e, meşakkatli. O zaman ben şöyle supanglemi her yerine yayayım. En son Hindistan ceviziyle süslerken görüşelim. Evet, şimdi söylediğim gibi sıra geldi Hindistan cevizine. Şöyle güzelce supanglemizi süsleyelim. Bu arada arkadaşlar cevizle, fındıklı, antep fıstığıyla falan her şeyi süsleyebilirsiniz. Ama ben supangleyi açıkçası Hindistan cevizini çok yakıştırıyorum. O yüzden genelde bu şekilde süslerim. Şöyle her yerine de serpelim. Sonra da biraz dolaba koyarım. Bir yarım saatte şöyle güzelce donsun. Biraz beklesin. Sonra da afiyetle artık televizyon karşısında yerim. O zaman arkadaşlar bu güzel supangleyi ben dolaba kaldırıyorum. Son olarak serviste görüşürüz. Evet, supanglemizin son hali bu şekilde oldu. Ben şöyle tabağıma aldım ama büyük ihtimal arkadaşlar ben televizyon karşısında borcamımla çıkarım diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla seviyorum ve akşamları da o kadar hafif oluyor ki işte yemekten sonra böyle kaşık kaşık derken full hepsi bitiyor. Sizlere de şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle keki de ıslanıyor supanglenin şöyle sosundan dolayı. O zaman tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.